İyi günler. Seçim yayınlarımız içinde bir lider daha ağırlıyoruz. Siyasi partilerin liderleriyle konuşuyorduk. Konuğumuz Türkiye Komünist Partisi Genel Başkanı Aydemir Güler. Sayın Güler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hemen şöyle bir bakalım. Baraj konusunda en samimi görünen partisiniz. Ne diyorsunuz?
Ee, sadece baraj konusunda değil, bizim söylediklerimizin bütününde bir samimiyet olduğunu zannediyorum. Sanıyorum seçim çalışmaları sırasında da e, bunu herkes görüyor. E, ama baraj konusundaki samimiyet bir, hani nasıl söyleyeyim, şimdi başka partiler bir büyük vaatler yarışındalar. Biz bir şey vaat etmiyoruz. E, herhangi bir e, geleceğe dair herhangi bir e, sözümüz, taahhüdümüz yok anlamına gelmiyor. Tam tersine açıkçası ben şunu söylüyorum. Şimdi e, başka partiler bir takım vaatlerde bulunuyor olabilir ama Türkiye halkı, bütün seçmenler biliyor, herkes biliyor. Seçim öncesi bunlar çok söylenir. Seçim sonrası da e, biraz unutulur, kulağın üstüne e, yatılır. Bizim söylediğimiz ise çok daha sade ve e, gerçekleşmeme olasılığı bizim açımızdan pek olmayan bir şey. İsterseniz örnek vereyim.
Evet.
E, kısa bir süre önce asgari ücrete on altı lira zam yapıldı. Şimdi e, Türkiye Komünist Partisi'nin aday profiline bakıldığında bir e, asgari ücretli e, ağırlığı çok açık. Bizim e, iki yüz sekiz adayımız işçi yazıyor meslekhanelerinde. E şimdi güçlenen bir Türkiye Komünist Partisi on altı lira bence bir alaydır. E, asgari ücretlilerle alay etmekten başka e, bir kapıya çıkmıyor. E, güçlenen bir Türkiye Komünist Partisi'nin olduğu ülkede bu alaya bir sınır kendiliğinden gelecektir. O asgari ücreti tayin edenler kendilerine bir çeki düzen verecektir. E, ya da ne bileyim şimdi e, biz geçen yıl beş Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam bu Lübnan'a asker e, tezkeresi. E, biz ona şiddetle karşıydık, yurt dışına asker sevk edilmesine. E, ve e, aynı gün meclis oturumu devam ederken meclisin karşısında bir e, siyasi protesto gösterisi yaptık. Şimdi Türkiye Komünist Partisi güçlendiğinde halkımızın vereceği oylarla o oylar örneğin önümüzdeki dönemde Filistin için bir tezkere gelirse veya e, ne diyeyim Amerika Birleşik Devletleri'nin, Washington'un kararına bağlı ileride tekrar bir Irak veya yepyeni bir İran tezkeresi gelirse e, biz o topladığımız gücü işte buraya e, sevk ederiz.
Anlıyorum.
E, bu bir vaat değil.
Evet.
E, bizim gücümüz buraya yansır.
yirmi iki Temmuz'da ana hedeflerden bir tanesi bu ama biraz daha kapsamlı olarak hedefinizi söyler misiniz seçimde?
E, şimdi biz bu seçimlere e, bu seçim platformunda var olmayan bir sesi temsil ederek giriyoruz. E, o ses demin söylediğim gibi Türkiye'de işçilerin, emekçilerin e, sesidir. Hı hı. Türkiye'de solun sesidir. Dolayısıyla solun sesidir. Çünkü sol bütün dünyada bilindiği gibi çalışan yığınların, emekçilerin temsilcisi olan e, siyasi akımdır. E, bunun olmadığı bir seçim platformunda ben büyük bir boşluk oluşacağını düşünüyorum. Bakın Bu seçim herkes biliyor bir Cumhuriyet mitingleri dalgasıyla beraber e, gündeme geldi. Tarih belli oldu, seçim kararı alındı. E şimdi e, Cumhuriyet mitinglerinde sol birleşsin sloganı atılıyordu. Benim gördüğüm kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi sağı birleştirdi. E, Demirelci, hatta eski Türkeşçi, M H P'ci e, sağ e, adayları, politikacıları C H P listelerinde e, görüyoruz. Başka ne var? Galiba başka bir şey yok. Sol adına başka bir şey yok. E, bu dediğim bence son derece gerçek. Türkiye Komünist Partisi bu seçim platformunda bir an için çıkartalım. Türkiye'de solun, emekçilerin sesi de yok demektir. Biz bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir diğer eksen de farklı bir şey değil aslında. Şimdi e, sol nedir? Sol temsil ettiği yığınların, emekçilerin ülke yönetimine ağırlık koymasını e, talep eder. E, emekçilerin ülkenin yönetimine ağırlık koy, koyabilmelerinin bir basit, sade koşulu da ülkenin oradan yönetiliyor olmasıdır. Eğer ülke yönetimi, egemenlik e, fiilen Washington'a veya Brüksel'e, Berlin'e, Londra'ya e, aktarılıyorsa e, bu böyle bir sistematik içinde emekçilerin sözü yoktur. Dolayısıyla bizim ikinci temsil ettiğimiz eksen e, diyeyim, Türkiye'nin bağımsızlığı ve e, Türkiye'nin bağımsızlığı şimdi söylemesi çok kolay ama içini doldurmaya sıra gelince o kadar kolay değil.
Evet. Biraz adım adım gidelim çünkü hep uluslararası politikaya da değinmeye başladınız.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı hı.
Öncelikle bütün lider konuklarımıza soruyoruz. Güncel konulardan bir tanesi. Terör çok konuşuldu bu seçimde önce de. Sizin o meseleye bakışınız nasıl?
Şimdi Türkiye'de bir terör sorunu olduğu çok açık. Daha geçenlerde Ulus'ta bir bomba patladı ve bir dizi vatandaşımızı kaybettik. E, şehit cenazeleri geliyor, insanlar ölüyor, büyük acılar yayılıyor ülkemize. E, bu büyük bir problemdir ve mutlaka bir çözüm bulmamız gerekiyor. Ama Türkiye'de başka bir unsur, başka bir problem daha var ki bunu terörle kar- karıştırmak e, o sorunu çözmeyeceğim demektir. Kürt sorunu terör sorunu değildir. Bakın Kürt sorunu bugün seksenlerden bu yana, seksenlerin ortalarından bu yana e, yurtlarından, köylerinden, kasabalarından ayrılmak zorunda kalan üç buçuk milyon insanımız var. Bu insanların ana dili Kürtçe. Bu insanlar İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'nın, Adana'nın, Mersin'in varoşlarına yığılmış durumdalar ve eğer Türkiye'nin işsizlik ortalaması İstatistik Kurumu'nun resmi rakamlarıyla değil de çoğu iktisatçının kabul ettiği gibi yaklaşık yüzde on dokuzsa bu nüfusa bakılsın. Bu Kürt göçmen nüfusuna bakılsın. Zannediyorum yüzde kırkın üstündedir. Şimdi Türkiye'nin Kürt sorununu bu olarak göreceksek başka türlü yaklaşırız. Terör olarak göreceksek bunu çözmekten tamamen uzaklaşmış oluruz.
Biz böyle bakıyoruz. Ee, esas itibariyle de gelinen noktayı bütün soğukkanlılığımızla saptamak durumundayız. Bütün Türkiye olarak saptamak durumundayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin bunca yıldan sonra gündemine bir bölünme tehlikesi gelip oturmuştur. Ee, bunu herkes görüyor ama nedense kolayına kaçılıyor ve hatta tam tersine kolayına kaçmanın ötesinde bölünme sürecini geri dönülmez bir duruma getirecek, bir noktaya getirecek şeyler tartışılıyor. İdam tartışması budur. Türkiye'ye idam cezası geri getirilsin, ne kastettiğim çok belli. Türkiye'nin bölünmesi geri dönülmez bir noktaya gelir. Sınır ötesi operasyon bence budur. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde benim karşı çıktığım, tamamen yanlış bulduğum başka savaşlar da var. En açık örneği Kore'dir. Kore, Türkiye ile, Türkiye halkıyla uzak yakın alakası olmayan, herkesin bildiği gibi NATO'ya girme, yani Amerika'ya yaranma politikalarının ürünü olarak e, Türkiye'de halkın çocuklarının başına bir felaket olarak patladı. Bundan elli küsur yıl önce. Şimdi sınır ötesi operasyon Kore zamanında olduğu kadar bile bir toplumsal meşruiyete sahip olmayacağı çok açıktır. Sınır ötesi operasyona dair bir partiler arasında yarış düzenleniyor seçim vesilesiyle. Açıkçası bu Türkiye'yi bölmenin en kısa yoludur. Bu adım atılsın, yani kalıbımı basarım, Türkiye çok kısa bir süre içinde bölünme noktasına gelir.
Pekala. Siyasal, nasıl bir siyasal sistem? Aslında parlamento düzeninde bile e, bir takım e, önerileriniz var ya da hedefleriniz var. Milletvekillerinin işçilerle ilişkileri vesaire. Nasıl bir siyasal yapı?
Ee, tablonun,
Yani herhalde proleter diktatörya olmayacak.
tablonun ne olduğuna bakmamız lazım ve onun ben e, seçim dönemindeyiz, seçim listelerden bahsediyoruz. En e, çarpıcı örneğinin bu olduğunu düşünüyorum. E, meclise girme olasılığı olan beş partiden bahsediliyor. Bu beş partinin beş yüz elli ile beşi çarpalım. O kadar adayı içinde meslek hanesinde işçi yazan altı kişi var. altı. Ee, en büyük parti çıkacağı tahmin edilen partinin listesinde böyle bir e, ibare yok. İşçi yok. Ne var? Müteahhit var. E, değişik meslek gruplarının iş adamları var. E, yüksek bürokratlar var. Müsteşarlar, müsteşar yardımcıları. E şimdi e, bir sistem soyut bir şey değil. Sistem insanlarla kurulur. E, bu tablo Türkiye'de çarkların nasıl döndüğüne işaret ediyor.